Sesli Kitap Tadında kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video, tezahürlerini sondan yaşamaya çalışırken, zihinlerinde sürekli negatif düşüncelerden kurtulamayan ve yeni hikayeden yaşayamadıklarını söyleyen benliklerimiz ve izleyen herkesin hayatını yeniden dizayn edebilmesi için hazırlanmıştır. Eğer beni sonuna kadar dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böylelikle hayatınız şu andan önce ve sonrası olmak üzere ikiye ayrılacak. Bugün bayram öncesi bayram etme ve kendimizi bulma vakti. Bugün kendimiz sandığımızı burada bırakıp bir adım daha öteye geçme, yola yeni benliğimizle devam etme vakti. Bugün içimizde solan o gül bahçesini yeniden yeşertme günü. Bu ses kaydını bir rüyanın içinden hazırlıyorum ve o sizin rüyanız. Şu an beni gerçek sandığınız bir rüyanın içinden dinliyorsunuz. Hepimiz aynı rüyanın içindeyiz ve hepimiz bu rüyanın gerçek olduğu yanılgısı içinde yaşıyoruz. Aramızda bunun farkında olanlar mutlaka vardır ve tabii gerçek sanarak yaşamaya devam edenler de. Kim olduğunuz ya da inanıp inanmamanız rüyanın varlık durumunu değiştirmeyecektir. Zaten yapacak olduğumuzda onun varlığını etkilemek değil, içinde deneyimlediklerimizi kontrol edebileceğimizi göstermektir. Eğer beni anlayarak ve aklınızda oluşabilecek tüm soru işaretlerine rağmen sonuna kadar dinlerseniz, kendinizle birlikte bu rüya içinde bağlantılı olduğunuz diğer tüm rüyaları da güzelleştirebileceksiniz. Rüya görürken bir anda kendi kendinize bu bir rüya dediğiniz ve istediğiniz her şeyi yapmaya veya rüyanızı kontrol etmeye başladığınız deneyimler yaşadınız mı hiç? Eğer yaşadıysanız beni daha iyi anlayacağınıza ve içinde yaşadığınız rüyayı çok daha kolay şekillendirmeye başlayacağınıza eminim. Rüyanızda dilediğiniz her şeyi dilediğiniz gibi yaparsınız. Kaç kez o an bana korku veren rüyanın içindeyken, bu zaten bir rüya, İstediğim her şeyi yapabilirim diye düşüncelerle uyandığımı ve yaşadığım o deneyimi bir lunaparka dönüştürdüğümü hatırlamıyorum bile. Burada uyanmaktan kastım, rüyanın içinde uyanmak. Yani yaşananların aslında gerçek olmadığını ve istersem onları kontrol edebileceğimi anlamaktır. Tıpkı şimdi şu an yaşadığınızı zannettiğiniz gerçeğin aslında gerçek olmadığını anlamanız gibi. Aylardır sizlere verdiğimiz tezahür teknikleriyle hayatlarını değiştiren yüzlerce arkadaşımız var. Bunu videolarımızdaki yorumlara göz attığınızda görebilirsiniz. Size de garip gelmiyor mu? İnsanın sadece düşünce biçimini değiştirerek hayatını değiştirebilmesinin ne kadar büyük bir güç olduğunu anlayabiliyor musunuz?
Tezahür ettirmek aslında şu an gördüğünüz rüyanın lucid bir deneyim olduğunu anlamaktan başka bir şey değildir. Tek fark, rüya görürken bu bir rüya dediğimiz anda gördüğümüz hiçbir şeyin gerçek olmadığını bilerek hareket etmemizdir. Gerçek olmadığını bildiğinizde ciddiyet kaybolur ve o an korkunç görünen her şey eğlenceye dönüşüverir. Tezahür, hayatı çok ciddiye aldığınız ve sözde gerçekliğinden emin olduğunuzu zannettiğiniz için zordur. Oysa içinde yaşadığımız gerçeklik sadece rüyalarımız kadar gerçektir. Bunu anlamak, gerçeği anlamak değildir. Çünkü içinde yaşadığımızı zannettiğimiz hayat bir rüyadır. Şimdi sana, bu bir rüya, gördüğün hiçbir şey gerçek değil, her şey senin rüyanın içindeki deneyimlerden ibaret desem, ne kadar gerçek gelecek? İşte gerçek sandığın her şey o kadar gerçek. İçinde yaşadığımızın bir rüyadan ibaret olduğunu anladığınız an, rüyanız değişmeye başlayacaktır. Kendi kendinize sürekli bu bir rüya ve ben bu rüyayı kontrol etme gücümü yeniden kullanmaya niyet ediyorum gibi telkinler verin. Gördüğünüz her şeye rüyanın içinde olduğunuz bilinciyle bakmaya başlayın. İlk zamanlar bunu yapmakta zorlanabilirsiniz. Ben kendim bunu aşabilmek için cep telefonumu 15 dakikalık aralıklarla hatırlatıcılar kurdum. Telefonumu her elime aldığımda bunun bir rüya olduğunu hatırladım. Gerçek olduğunu zannettiğiniz bu videoyu da aynı rüyanın içinde izliyorsunuz. Bu bir rüya ve sizin onu gerçek sanmanız rüyanın rüya oluşunu değiştirmeyecektir. Bu bir rüya, burada ne kadar zaman geçirdiğin, neler yaşadığın, gelenler ya da terk edenler, aşkların, acıların, sevinçlerin, üzüntülerin, şu an içinde bulunduğun durum, koşulların, hepsi senin rüyan. Seni uyandırmaya çalışmıyorum. Bunu yapamam. Tek yapabileceğim, rüyanın sana ait olduğunu ve gördüğün her şeyin zihninde yaşandığını görmeni sağlamak. Bu bir rüya. Senden başka hiçbir şey yok. Bu bir rüya. Ve sen onu artık kontrol edebildiğin için kendi kendine bu videoyu hazırlatansın. Bu senin rüyan. Çok mutlu olmalısın. Her şey senin rüyanın içinde ve sen bunu anlamayı seçenlerdensin. Bu bir rüya. Ve her şey o kadar gerçek, o kadar rüya.